Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte videolara geri dönüyorum. Ve bugün sizlerle birlikte Super Hot Mobile oynayacağız. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi oyunumuz burada. Bunu yükleyebilirsiniz. Yükleyebilirsiniz. Neyse hadi çıkalım. Neyse. Hadi girelim oyunumuza. Böyle bir oyun. Hot Dog Studio. Start Game, bu arada bunun sesini kısmayı unuttum. Evet, bir dakika bekleyin. Ben kısıp geliyorum. Evet arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Normalde bunun müziği vardı. Arkadaşlar ben müziği oldu, olmadığı için müziği şey telif yeriz diye müziği kapattım. Bir dakika bekleyin. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Vuramadı. Vuramadık, alamadık arkadaşlar. Zor bölümlerden bir tanesi. Şunu alıyoruz. Bu bölümün mantığı şöyle. Böyle geldi bu silah. Şimdi buradan da bunu vuracağız. Vuruldu mu? Hayır, vurulmadı. Bir daha yapıyoruz. O vuruldu. Sonra buraya giriyoruz. Normalde bunun müziği var. Telif yeriz. Arkadaşlar tekrar söyleyeyim. O yüzden yorumlara yazmayın diye. Telif yeriz diye. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun bildiğime göre. Bakın şöyle. Yani bu, bu bugün sizlerle birlikte Super Hot Mobile oyununu tanıtıyorum. Hani bir oyun vardı ya, böyle insanları dövüyordunuz, P C'den oynanıyordu. Yani bilgisayardan. Onun mobil versiyonu. Durduğunuzda da zaman yavaşlıyor bakın. Evet arkadaşlar, bir dakika. Evet, bir dakika bekleyin. Evet arkadaşlar. Kısa bir bölüm olacak. Evet arkadaşlar, videomuzu bu şekilde bitiriyorum. Kısa bir video olacak. Çünkü yani, e, şarjım az. Bir dahakine daha çok uzun yapmayı planlıyorum. Şöyle bunu öldürelim. Tamam. Hadi. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar videomuzu beğenip beğendiyseniz videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Daha çok bu seriden gelmesini istiyorsanız abone olmayı unutmayın.